Stüdyo New York'la devam ediyoruz efendim. Deprem hala dediğimiz gibi yakın takibimizde, oradaki özellikle 10 ilin yaşamış olduğu felaket hala etkilerini tabii ki yitirmedi. Birlikte hareket ederek etkilerin daha da çok azalması kısa sürede temennimiz. Bir diğer taraftaysa bunun özellikle ekonomi tarafındaki etkilerini de konuşacağız. Şimdi konuğumuzsa Süleyman Şanlı bizlerle birlikte. Süleyman Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özlem Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi şöyle genel bir aslında JP Morgan'ın bir deprem hasarı tahmini var. Burada 25 milyar dolar ABD'li Yatırım Bankası'nın bir tahmini söz konusu. Fakat genel olarak dilerseniz bu felaketin ekonomimiz üzerindeki etkilerini de değerlendirecek olursanız karşımıza nasıl bir harita çıkacaktır önümüzdeki süreç?
Öncelikle deprem felaketinde hayatını kaybeden kıymetli vatandaşlarımıza ve yakınlarına başsağlığı, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Bu anlamda hakikaten çok büyük bir felaket. Ben de deprem bölgesine gittim. Gözlerimle de gördüm. Televizyondan gözüktüğünden çok daha farklı yıkımın etkilerinin, sosyolojik ve psikolojik etkilerinin biraz uzun yıllar alabileceğini ama onda Türk milletinin dayanışmasıyla, devlet millet bütünleşmesiyle en kısa zamanda atlatmayı temenni ediyoruz. Tabii ki 10 ilimiz aslında bizim sanayide ve ihracatta son zamanlarda özellikle 6. bölge yatırım teşvikleriyle ön plana çıkan illerimiz. Yani bunların başında Antep, Maraş, Hatay, Adıyaman, Adıyaman'da ciddi fabrikalarımız var. Diyarbakır etkilendi, Malatya etkilendi. En son Elazığ'da katıldı. Aslında 11 il demeye başlamamız lazım. Tabii Türkiye'deki yapılan ekonomik etki analizlerinde de bölge ekonomisinin deprem sonrasında hani %11 gayri safi hasılada %11, %12 bandında küçüleceği yönde. Özellikle tarım ve sanayi işletmeleri ve hizmetler sektörlerinin etkilenebileceği ve en önemli şey üretim gücünün kayması. Çünkü orada birçok yatırıma giden yeni yatırımcılarımızın fabrika işletmelerindeki iş gücü kayıpları da söz konusu olacak. Fabrikalar zarar görmese bile işçiler ve işçi konutları zarar gördüğü için ciddi bir iş gücü piyasasında kayıplar söz konusu olacak. Tabii tahminlere göre yine yaklaşık gayri safi hasılamızın %1 oranında bir küçülme ihtimali söz konusu bu yıl itibariyle. Tabii yurt dışı yapılacak yardımlar burada etki analizine katılmamış. Onu da kattığımızda hani binde 5, binde 6 seviyelerine düşebileceğini öngörmekle beraber ihracatın üretiminde özellikle ana motor teşkil eden ki Gaziantep o yörenin gerçekten sanayi başkenti, Maraş öyle. Hatay'da ciddi bir tarım üretimimiz var. İskenderun'un ciddi bir demir çelik sanayimiz var. İş gücü kayıplarını göz önünde bulundurduğumuzda en kısa zamanda temenni ediyoruz yaraların sarılmasını. 25 milyar dolarlık rakam Tabii ki aynı zamanda hem konut kayıplarını ve benzeri birçok etki analizleri de içeriyor. İş gücü kaybını ve buradaki sanayi işletmelerinin etkilenebileceği hususları da içeriyor ama bu tabii bir anda çıkacak bir fatura değil ama yıllara yayılacak bir doğru bir yatırım planıyla yeniden bölgenin ayağa kaldırılması gerekiyor. Marmara bölgesinde özellikle son derece yüksek orandaki sanayi işletmelerinin birçok yeni işletmeleri, ikinci, üçüncü, dördüncü fabrikaları özellikle Adıyaman, Malatya, Gaziantep ve Maraş'ta açıldı. Tabii ki bu işletmelerin de şu anda iş gücü planlaması yapmaya başladıklarını biz gözlemliyoruz. Tabii ki bir tedarik zincirinin kırılması da söz konusu. Orada bir sosyolojik geçici olarak farklı illere dağıtılıyor vatandaşlarımız afet bölgesinden. Kısa zamanda ve kışa da gelmesi son derece felaketin etkilerini daha da bir çarpan etkisiyle yükseltti doğrusu. Oradaki yaşanan zararın ve yaşanan acıların çarpan etkisiyle de yükseltti. Tabii yurt dışından inanılmaz bir yardım ve şey geliyor. 80'den fazla ülkeden neredeyse yardım geldi. Bu anlamda birçok uluslararası kuruluş da Türkiye ile ilgili sürekli bir destek mesajları ve yardım kampanyaları toparlanıyor. Bunu da gözlemliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nden doğrudan yardımlar, İngiltere'den, komşu ülkelerimizden hem hizmet ekiplerinin yanı sıra doğrudan mali yardımlar da ama esas şu andan itibaren artık kurtarma çalışmaları bittikten sonra esas yardımlar bundan sonra önem kazanacaktır diye düşünüyoruz Özlem Hanım.
Evet. Peki efendim, burada Türkiye ve Amerika arasındaki geçecek olan bu ihracat ve yatırım, buradaki arttırılmasına yönelik sizce hangi adımların atılması gerekiyor?
Şimdi bizim şu andaki Amerika Birleşik Devletleri'ne olan ihracatımız geçen sene rakamlarıyla 16 milyar dolarlar seviyesine ulaştı. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin ihracatının en önemli ikinci ülke haline dönüştü. Karşılıklı ticaretimize baktığımızda halen Amerika Birleşik Devletleri'nin <clears throat> 2.9 trilyon dolar ithalat yapan, 2.3 trilyon dolar ihracat yapan bir ekonomiye yaptığımız ihracat yeterli değil. Türkiye'nin dünya gayri safi hasılasındaki %1'lik payına, yani <clears throat> ölçek sorunumuz olmayan %1'lik üretim payına ulaşması halinde bile 26 milyar dolarlık banda ulaşabilmesi son derece olası. Burada tabii ki karşılıklı vergilerin bir an evvel kaldırılması gerekiyor. Ta geçmiş siyasi krizlerden bakiye kalan vergiler var. Demir çelik sektörümüze uygulanan vergilerin kaldırılması gerekiyor bu dönemde en azından. Bu anlamda müzakerelerin doğru zeminde yürütüldüğü anda demir çelik ve alüminyum sektörüne yönelik vergilerin, Türk menşeli ürünlerin vergilerin kaldırılmasında zaten en azından bir 3-4 milyar dolarlık çarpan etkisi var ki zaten aslında demir çelik sektörü bizim deprem bölgesindeki İskenderun ve Hatay'ın en önemli sektörü bu noktada. O bölgeye de ciddi bir katkısı olur bu tarz vergilerin kaldırılmasının. Bu anlamda ciddi bir lobi faaliyeti yürütülmesi gereken bir dönemdeyiz. Biz de bu noktada gerekli yazılarımızı yazıyoruz, hazırlıyoruz ve iletiyoruz da. Özellikle deprem bölgesinin kalkındırılması adına demir çelik sektörümüze yönelik ihracat vergilerinin Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ek mali yükümlülüklerin kaldırılması gerekiyor. Amerikalı şirketlerin güvenilir tedarikçi arayışında ki federal seviyede Çin şüpheciliğinden sonra şirketlerine yönelik de böyle bir baskı söz konusu. Türkiye'de güvenilir tedarikçiler listesinde ama bizim ihracattaki rakamlarımız yükselmeye başladı günden güne. Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin, İhracatçılar Birliklerimizin yaptığı önemli çalışmalarla, bunlarda bizler de varız. Doğrudan işletmelerimizin Amerika Birleşik Devletleri'nde kendi markalarıyla pazara girmesini, markete girmesini sağlamaya gayret ediyoruz ki biz de aslında katma değerli ihracat yönüyle kendi markalarımızla, kendi tasarımlarımızla karlı işler, yani Türkiye'nin ihracat ortalamasının ki baktığımızda 1,3 dolarlar seviyesinde kilo başı ihracatımız çok daha üstünde katma değerli işler yapabilmemiz lazım. E-ticaretle ilgili artış sağlamamız için son derece önemli husus Türkiye'nin çok kısa zamanda uluslararası konvertibil ve kabullenilmiş bir hızlı kargo şirketi, hatta iki tane hızlı kargo şirketimiz olması lazım ki bu anlamda örneğin bu konuda en fazla pazar payını Çin, Alibaba, AliExpress'ten USPS, China Post'la USPS'in anlaşmalarından alıyor. Bu anlamda bizim PTT'mizin de çok hızlı bir şekilde hızlı kargo şirketine çevrilmesi ve bu mantaliteyle yönetilmesi, Türk Hava Yolları kargoyla birlikte meç edilmesi bu anlamda bizim e-ticaretimizi, e-ihracatımızı da son derece artıracak faktörlerdir. Bunda bir çarpan etkisi olacağını biz tahmin ediyoruz. Tabii ki bir serbest ticaret anlaşmasına gidebilecek bir sürecin inşasını da canı gönülden arzu ediyoruz. En azından tavizli vergi anlaşması, bir QUASI modeliyle de ilerlediğimizde bunun karşılıklı ticaretimizi son derece yükselteceği hususlar olmalı. İyi niyet adımları olarak Türkiye'nin de Amerika Birleşik Devletleri menşeli ürünlere uygulamış olduğu, keza bizim de bağlı bulunduğumuz Amerikan Ticaret Odası her türlü ticaretin önündeki engellerin kaldırılması noktasında görüşler bildiriyor bu noktada. Ticaretin liberalizasyonunu savunuyoruz biz. Amerikan menşeli ürünlerde su, tütün ve benzeri ürünlere, bizim Türk menşeli ürünlere konulan vergilerin toplam bir müzakereyle kaldırılması halinde ekonomimizdeki bu sene depremden kaynaklı kaybı da gidermek noktasında önemli adımlar olabileceğini düşünüyoruz biz.
Peki efendim, biraz da aslında şurada Avrupa Birliği'ne de gidecek olursak, özellikle burada fiyat baskıları hala devam ediyor. Faiz kararı Avrupa Merkez Bankası'ndan da devamlılığını koruyacak gibi görünüyor. Hem oradaki ekonomik durum ve aynı zamanda görünümü kendi nezdinizde nasıl yorumlarsınız dersem ne aktarırsınız bizlere?
Avrupa Birliği özellikle Özlem Hanım, Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinden sonra transatlantik değerlerine yönelik daha bir konsolide olmuş vaziyette. Bunu gözlemliyoruz. Orada bir ortak karar ve uyum söz konusu. Avrupa Birliği kararlarına uymaktan kaçınan ülkelerin de bu anlamda politikalara uyum sergilediğini gözlemliyoruz. Tabii ki pandemi sonrası ve tedarik zincirlerinin kırılması, enerji fiyatlarının volatilitesi, emtia piyasalarındaki tutarsızlık ve özellikle enerji rakamları ve tahıl piyasalarındaki gıdaya erişimdeki bir volatiliteden ötürü Avrupa Birliği'nde halen yüksek enflasyon rakamlarıyla mücadele devam ediyor. Bu anlamda rekortmen İngiltere halen iyileşti gibi gözüküyor ama aslında uzmanların tahmini %10.4 seviyelerindeydi. 10.1 açıklanınca İngiltere'de borsa yükseldi Londra'da ama halen %11, %12'lik seviyeleri görmüştü. İngiltere halen Brexit'in etkisini atlatamamışa benziyor. O anlamda bir tedarik zincirinde kırılmalar söz konusu. Almanya %9'lar seviyesinde bir enflasyon oranı var. Fransa'da %7 baktığımızda. Tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'nde %6.4. FED bu konuda özellikle iş gücü piyasalarını ve piyasaların resesyona düşme riskini de göz önünde bulundurarak sıkı para politikasını zaman zaman şahin artı güvercin yaklaşımlarla meç ederek ilerliyor. Yani çok sert faiz artışlarına gitmiyor bu noktada ama 6.4'lük seviye halen hedef olan %5'in çok üzerinde. Tabii Avrupa Birliği merkezinde yer alan Almanya %9 enflasyon ki Avrupa Birliği Merkez Bankası bu anlamda enflasyonla mücadele planını ortalama enflasyonu %9'lardan önce 4'lere sonra 2'lere sıkılaştırma noktasındaki sıkı para politikasını devam ettireceğe benziyor. Özellikle yeşil mutabakat ve temiz enerji konularında Avrupa Birliği Konseyi'nde görüş ayrılıkları meydana geldiğini gözlemliyoruz. Örneğin karbon emisyon oranlarında özellikle İtalya'daki otomotiv endüstrisini <clears throat> tır ve otobüs üretimini de etkileyecek şekilde sıfır emisyon tarihlerinin öne çekilmesini İtalyanlar ciddi anlamda sert tepkiler koyuyorlar. Tabii diğer halkalarına baktığımızda İspanya'da asgari ücreti yükselttiler. Ama diğer birçok konuda ortak hareket ediyor Avrupa Birliği bileşenler. Uzun zamandır ciddi görüş ayrılıkları vardı. Ayrık gibi duran ülkelerin de ortak politikalara özellikle dış politika konularında uyum sağladığını gözlemliyoruz.
Von der Leyen, Avrupa Konseyi Başkanı en son 10. yaptırım paketini de açıkladı. Rusya'ya yönelik 10. yaptırım paketinde çift kullanımlı ürünlere de yani askeri alanda da sivil alanda kullanılabilecek ürünlere yaptırımın yanı sıra doğrudan Rusya'nın dondurulan varlıklarının Avrupa Birliği nezdinde Ukrayna'nın yeniden inşasında kullanılabileceği yönünde bir açıklamada da bulundu. Bu kayda değerdi işin açıkçası. Bir diğer husus, malumunuz olduğu üzere İran ambargosuna Avrupa Birliği katılmamıştı. O Amerikan ambargosuydu. Amerika'nın senyoraj hakkından doğan ve uluslararası güvenliği tehdit ettiği için nükleer enerji noktasında İngiltere ile uyumlu bir şekilde uyguladığı İran ambargosuna Avrupa Birliği eşlik etmemişti baktığımızda o dönemde. Ancak baskıyla bazı firmalar çekilmişti. İlk defa özellikle Rusya ambargosunu delmeye yönelik İran yüksek teknoloji firmalarını da Avrupa Birliği listesine aldı. Bu noktada ülkemizdeki birçok müteşebbisimizi, iş adamımıza yönelik böyle teklifler çok geliyor. Rusya ambargolarını delmeye yönelik hamlelerde lütfen iş adamlarımız uyanık olsunlar, dikkatli hareket etsinler. Bu konuda ilerleyen aşamalarda ciddi Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği blacklistlerine girebilirler. Bu anlamda adımlarını doğru atsınlar diye biz tavsiye ediyoruz. İlk defa Avrupa Birliği İran kaynaklı mesela 7 şirkete ambargo kararı aldı. Bazı isimleri de kattı bunun çerçevesine. Avrupa'nın genel görünümünü böyle ifade etmek isterim.
Çok teşekkür ediyorum Süleyman Şanlı Taba. Değerli katkılarınız için sizlere sağ olun efendim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.